Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika ve dünyada siyasetten ekonomiye gündemin öne çıkan tüm gelişmelerini aktaracağız. Önümüzdeki yarım saat boyunca VOA Türkçe muhabirleri canlı bağlantılarla karşımızda. Amerika'da kongre ara seçimlerine 27 gün kala Başkan Biden'ın gündemi seçimler. Batı'ya seçim gezisine çıkmadan önce hangi mesajları verdi? Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika seyahati sürüyor. Dördüncü gününde bugün bütün gün Washington'da. Özlem Tınaz'da ayrıntıları Kılıçdaroğlu'nun temaslarının. IMF ve Dünya Bankası toplantıları da yine Washington'da devam ediyor. Ekonominin nabzı, küresel piyasaların nabzı bir anlamda orada atıyor denebilir. Mehmet Toroğlu izliyor ekonomi gündemine dair ayrıntıları. NATO Savunma Bakanları toplandı. Gündemde Ukrayna'ya ek yardımlar var. Ayrıntılar Arzu Çakır'da olacak. Stüdyo VOA başlıyor. Amerika'daki kongre ara seçimleri için geri sayım sürüyor. Seçmenin sandığa gitmesine 27 gün kala Washington'da siyaset gündemi seçimler. Amerika Başkanı Biden da seçim gezisine çıktı ve yola çıkarken iç siyasete ilişkin önemli mesajlar verdi. Bir yandan Biden'ın politikalarına destek konusunda durumu ortaya koyan anketler var. Diğer yanda kararsız olarak nitelenen eyaletlerin seçim sonuçlarında etkisi büyük görünüyor. Hem Biden'ın mesajları, anketlerde son durumu Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. Serhan, bu belirsiz eyaletlerden biri de Pensilvanya, yani Doktor Mehmet Öz'ün aday olduğu eyalet. Rakibi konuştu. Mehmet Öz'ün ona da değinerek seçim gündemini aktarabilir misin bize?
Amerika artık aslında tamamen seçim sürecine girdi diyebiliriz. Başkan Biden da bugün batı tarafında, ülkenin batısında 3 eyaleti kapsayan tura çıktı. Bugün Colorado eyaletinde, Kaliforniya'ya geçecek Colorado'dan, Kaliforniya'dan da Oregon eyaletine geçecek. Başkan Biden şu ana kadar yaptıkları icraatları Amerikalılara bir kez daha anlatacak bu 3 eyalette. Ayrıca Oregon eyaletinde valilik seçimleri de var. Genelde demokrat olarak bilinen bir eyalet. Ama bu sefer valilik seçimleri demokratlar için biraz tehlikede. İşte o nedenle Oregon'da valiye de destek olmak için Oregon'a da uğrayacak Amerikan başkanı. Bununla birlikte Arizona'ya uğramayacak. Arizona'da aslında kararsız olarak nitelenen eyaletlerden biri. Arizona'ya uğramasının oradaki demokrat adaylara olumsuz yansıyabileceği gerekçesiyle Arizona'ya uğramama kararı aldı. Amerikan Başkanı Arizona ve Nevada kararsız eyaletler. İşte o kararsız eyaletler seçimi sonucunun belirlenmesinde önemli oranda etkili olacak. Onlardan biri de Pensilvanya eyaleti. Mehmet Öz'ün Cumhuriyetçi Parti'den senatör adayı olduğu eyalet. Rakibi Demokrat John Fetterman. Özellikle Pennsylvania ve Georgia eyaletinin senatonun kaderinin belirlenmesinde etkili olacağını düşünüyor Amerikan kamuoyu. İşte bu nedenle bu iki eyaletteki seçimlere oldukça önem veriliyor Amerikan kamuoyunda. Son olarak Demokrat aday John Fetterman kameraların karşısına geçti, açıklamalarda bulundu ki geçtiğimiz aylarda kalp krizi geçirmişti. İşte onunla ilgili biraz kapsamlı açıklamalarda bulundu. Kalp krizi sonrasında bazı söylenenleri anlamakta güçlük çektiğini söyledi ama sağlık durumunun her geçen gün daha iyiye gittiğini söyledi ve bunun bir sorun olacağını düşünmediğini belirtti Pensilvanyalılara hizmet etme konusunda. Son dönemde Mehmet Öz Fetterman'la arasındaki farkı oldukça kapatmış durumda. Bir ara 13 puana çıkmıştı. Şimdi yaklaşık 4 puan arasında fark var. 3.7'ye kadar inmiş durumda. Amerikan kamuoyu merakla bekliyor oradaki sonucu. 25 Ekim'de 2 Ekim kameraların karşısında da tartışma programında bir araya gelecek. Bu arada anketler de devam ediyor. İşte en son yapılan bir anket Başkan Biden'a destek %44 çıktı. Bununla birlikte Başkan Biden'ın ekonomi politikalarına destek hala %40'a ulaşmış değil. %36'da kalıyor Biden'ın ekonomik politikalarına destek. Mehtap.
Serhan, Amerika Başkanı birçok izleyicinin ekran başında olduğu prime time saatinde uzun bir söyleşi verdi dün akşam. CNN'de yayınlandı. Bu söyleşide birçok mesaj vardı aslında Rusya'dan ekonomiye. O mesajlarda nelere değindi Biden?
Putin'le görüşecek mi mesela? Gelecek ay G20 zirvesi Endonezya'da yapılacak. Endonezya'nın ev sahipliğinde. İşte orada Putin'le bir araya gelecek mi ki Putin'in daha katılıp katılmayacağı o zirveye netleşmiş değil. Putin'le bir araya gelmeyi düşünmediğini, görüşmeyi düşünmediğini söyledi. Ukrayna konusunda ne görüşeceğiz dedi. Ama bununla birlikte örneğin Rusya'da aylardır tutuklu olan kadın basketbol yıldızı Brittney Griner'la ilgili görüşebileceği mesajını verdi Başkan Biden Putin'le orada Endonezya'da. Eğer Putin gelirse peki Kremlin ne diyor? Kremlin hala Putin'in gelip gitmeyeceğini, gidip gitmeyeceğini netleştirmemekle birlikte yapıcı görüşmelere açık olduklarını belirtiyor. Başka hangi konulara değindi? Suudi Arabistan konusuna değindi. Birkaç gündür yayınlarımızda veriyoruz. Bunun sonuçları olacak dedi. OPEC'in petrol arttırımı çerçevesinde Suudi Arabistan'la ilgili olarak Kongre şu anda bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyor Suudi Arabistan'la ilgili. Onu Batı tarafından ziyaret, Batı tarafı turundan döndükten sonra ele alacağını söyledi. Ekonomiyle ilgili mesajlar verdi. Ekonomi evet bir resesyon olabilir ama dedi bunun hafif olmasını bekliyorum dedi. Eğer olursa, bu arada hemen hatırlatayım, ekonomi çevrelerinde bir anket yapıldı. Ekonomistlerin %72'si Amerika'nın gelecek yıl resesyona gireceğini düşünüyor. Seçimlerle ilgili soru geldi. Seçimlerle ilgili konuştu ki Bir kez daha Kasım ayındaki seçimleri işaret etti. Özellikle yaşıyla ilgili soru geldi. Amerika'nın en yaşlı başkanı olduğu söylendi. Kendisinin yaşına bakılmaması gerektiğini, yaptıklarına bakılması gerektiğini 2 yıllık zaman içerisinde şu ana kadar hiçbir başkanın yapmadığı kadar icraat gerçekleştirdiğini söyledi. Özellikle son aylardaki yasa tasarılarına attığı imzaları dile getirdi bir kez daha Amerikan Başkanı Biden ve kongre seçimlerinden sonra başkanlık seçimleri ilgili net kararını vereceğini söyledi. Bununla birlikte eski başkan Donald Trump'ı bir kez daha seçimde yenebileceğini söyledi Amerikan Başkanı Mehtap.
Evet, artık Amerika'da ara seçim havasına girildi. 27 gün geldi. 27 gün kaldı seçimlere. Ve son durumu aktardı Serhan Akif Akyıldız. Biden'ın mesajları böyleydi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun temaslarını birazdan aktaracağız. Bağlantı sağladıktan sonra. Ama bugünlerde, bu hafta boyunca diyelim, ekonomi gündemi var Washington'da. Zira IMF ve Dünya Bankası toplantılarıyla yoğun bir hafta geçiriyor Washington. Uluslararası Para Fonu IMF'ye mali gözlem raporunu açıkladı. Toplantıları VOA Türkçe ekibinden Mehmet Toroğlu izliyor. Mehmet, bugün itibariyle Türkiye'yi temsil eden Bakan Nebati'nin temasları da başlamış görünüyor. Sanırım sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlardan neler yaptığını biliyoruz. Hem bugünün IMF Dünya Bankası toplantıları hem de Nebati'nin mesajları için sözü sana bırakalım.
Evet, önce Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin temaslarından başlayalım. Senin de dediğin gibi bugünkü temaslarına ilişkin Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden bilgiler paylaştı. Gazetecilere bir açıklama olmadı. Washington'a dün akşam saatlerinde gelmişti ve temaslarına bugün başladı. Bugünü daha ziyade ikili temaslarla geçirdi Nebati. Gün içindeki ilk görüşmesi Avrupa Konseyi Kalkınma Bankası Başkanı Carlo Monticelli ile oldu. Daha sonra Almanya Maliye Bakanı Christian Lindner ve Demokratik Cumhuriyeti Maliye Bakanı Nicolas Kazadi ve Afrika Exim Bank Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Denis Denya ile görüşmeler yaptı. Bugün içerisinde Nebati ayrıca JP Morgan tarafından düzenlenen yatırımcı seminerine katıldı. Yine Twitter üzerinden bu toplantıyla ilgili de bilgi verdi. Seminerde dünyanın önde gelen yatırımcılarıyla bir araya geldiklerini kaydetti. Türkiye ekonomisindeki gelişmeleri ve Türkiye ekonomi modeli çerçevesinde ülkemizin güçlü yatırım potansiyelini ele aldığımız toplantıda yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisinin artarak devam ettiğini görmek bizi memnun etti ifadesini kullandı Nurettin Nebati. Nebati yarın da sabah buranın saatiyle resmen açılışı yapılacak olan IMF Dünya Bankası açılış konuşmaları da başlayacak olan, resmen başlayacak olan toplantılarına ve yine yarın yapılacak olan G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısına katılacak. Bugün neler oldu? IMF toplantılarında bugün önemli bir gelişmesi IMF mali gözlem raporunu açıkladı. Her yıl yıllık toplantılar sırasında açıkladığı bir rapor bu. Raporda hükümetlerin enflasyonla mücadele ve borç kırılganlıklarıyla başa çıkmaya yardımcı olmak için bütçe açıklarını azaltması gerektiği uyarısı yapıldı. Raporda artan gıda ve enerji fiyatları karşısında sağlanan hükümetlerin sağladığı mali yardımların, mali desteklerin dar bir hedefe odaklı, yani geniş kapsam değil, dar bir hedefe odaklı en kırılgan nüfus gruplarını, yani bu yardımlara en çok ihtiyaç duyan nüfus gruplarını hedef alması ihtiyacının altı çizildi. Mevcut koşullar göz önüne alınarak mali politikalarda yeni düzenlemeler yapılmasına ihtiyacına işaret edildi ve istikrarlı bir orta vadeli politika çerçevesinin tanımlanmasının kritik önem taşıdığı vurgulandı. Düşük gelirli ülkelerin daha sürdürülebilir bir yola girmesini sağlamak için de düzenli bir şekilde borçların yeniden yapılandırılması ihtiyacının altı çizildi. Günün bir önemli gelişmesi de Ukrayna konulu bugün özel bir oturum yapıldı. Bu oturumda Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de video bağlantısı yoluyla katıldı ve genellikle katıldığı her platformda, uluslararası platformda yaptığı gibi yine yardım çağrısında bulundu. Uluslararası bağışçılara mali desteklerini arttırmaları çağrısında bulundu ve bu desteğin artmasının savaşın, Rusya'nın açtığı bu savaşın daha hızlı sona ermesine yardım edeceği mesajını verdi. IMF Başkanı Kristalina Georgieva da aynı oturumda konuştu ve Ukrayna'nın ekonomisini işletmeye devam edebilmek için gelecek yıl aylık 3 ila 4 milyar dolar dış yardıma ihtiyaç duyacağının tahmin edildiğini söyledi.
Mehmet, Amerika Maliye Bakanı da Janet Yellen bir televizyona mülakat verdi. Piyasalarda finansal istikrarsızlık belirtisi yok mesajı dikkat çekti burada. Geniş yankı bulmuş görünüyor. Bir yandan da üretici fiyat endeksi beklenenden fazla geldi Amerika'da bugün açıklanan verilere göre. Bunun da Amerika Merkez Bankası'nın sert para politikalarına devam edeceği yorumlarına neden oldu. Son verileri ve açıklamaları da aktarır mısın bize?
Evet, aslında Yellen bir anlamda piyasaları biraz rahatlatan, o şekilde yorumlanan bir açıklama yaptı diyebiliriz. CNBC televizyonuna konuştu ve Amerika'da ve finans piyasalarımızda mali istikrarsızlık işaretleri görmedik dedi. İyi şekilde işliyorlar. Daha dar para politikaları izlenen dönemlerde, bu ortamlarda bazen oluşan türden risk algılaması değişiminin işaretleri görmedik ifadesini kullandı. Amerikan borsaları bilindiği üzere Fed'in enflasyonla mücadele etmek için mücadele kapsamında faizleri arttırma politikası izlemeye başlamasından bu yana baskı altında ve Fed'in bu çizgiden, bu politikadan geri adım atmayacağı sinyalleri veriliyor ve bu da işte bu kırılganlığı, bu baskıyı daha da artırdığı şeklinde yorumlanıyor. Yellen da Fed enflasyonla Amerikan Merkez Bankası Fed ki kendisi de daha önce Fed'in başkanıydı. Fed enflasyonla nasıl başa çıkacakları konusunda bir plan oluşturdu ve bu konudaki bağlılıkları net, piyasalarda da bunun iyi anlaşıldığını düşünüyorum dedi. Yani Fed'e bir anlamda güven telkin eden bazı ifadeler kullandı. Ciddi kaygı düzeyine ulaşan türden bir durum gördüğümüzü düşünmüyorum dedi ve Fed'in karar mekanizmasına müdahale etmeyeceğinin altını çizdi. Yani Fed'in bağımsızlığına güçlü biçimde inanıyorum dedi. Diğer yandan evet, Amerikan ekonomisinde bugün yine önemli bir veri açıklandı. Çalışma Bakanlığı açıkladı. Üretici Fiyat Endeksi üFE'nin Eylül ayında aylık %0,4 ve yıllık %8,5 arttığını açıkladı. Bu oran beklentilerin üzerinde bir oran olarak kayda geçti. üFE Eylül'de bu verilere göre üFE Eylül'de bir önceki aya göre %0,4 arttı. Beklenti bu artışın %0,2 düzeyinde olmasıydı. 2 aylık üFE böylece bugün açıklanan tabloyla 2 aylık düşüşün ardından artış göstermiş oldu. En son Ağustos'ta %0,2'lik bir azalış olmuştu. Değişken gıda ve enerji fiyatlarını içermeyen çekirdek üFE'de Eylül'de aylık %0,3, yıllık %7,2 arttı. Bu verilere baktığımızda da Fed'in şu an izlediği faizleri ikinci çeyrekten bu yana sürekli bir artırma politikası izliyor ve Fed'in faiz artırma politikasında bir değişiklik yapmayacağını söyleyebiliriz. Yani beklentinin bu yönde olduğunu söyleyebiliriz Mehtap.
Mehmet Toroğlu izliyor IMF Dünya Bankası toplantılarını. Bakan Nurettin Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı Türkiye'yi temsil ediyor ve birçok açıklama vardı bugünden ve Amerika ekonomisine dair veriler için Mehmet'e teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin Mehmet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika seyahatine devam edelim yayınımıza. Dünden beri Washington'da Kılıçdaroğlu ve Amerika ziyaretini bilim ve teknoloji odaklı bir seyahat olduğu vurgusunu yapıyor sıklıkla. Burada da herhangi bir siyasetçiyle görüşmeyeceğini açıklamıştı. Ziyareti böyle de devam ediyor. Özlem Tınaz izliyor Kılıçdaroğlu'nun temaslarını. Özlem, Kılıçdaroğlu dün Johns Hopkins Üniversitesi'nde yüksek lisans yapan öğrencilerle bir araya gelmişti. Siz izlediniz akşam saatlerine kadar bu ziyareti. Bugün de yine basına kapalı görünüyor bütün programı. Kimlere gitti, hangi kurumlarla görüştü, herhangi bir mesajı var mı? Gazetecilerle görüşecek mi? Söz sende.
Dün bu saatlerde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun New York'tan başkent Washington'a geliyor olduğunu söylemiştik. New York'a yaptığı sürpriz ziyaretin ardından. Washington'a ulaştığında dediğin gibi önce Johns Hopkins Üniversitesi'ne geldi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika Kulübü'nün düzenlediği yaklaşan Türkiye seçimleri muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile sohbet başlıklı bir etkinliğe katıldı. Basına kapalı bu etkinlikte Türkiye'de muhalefet ittifakındaki dinamikler ve 2023 genel seçimleri öncesi demokratik zorluklar ele alındı. Çıkışta bizlerin, gazetecilerin sorularını yanıtladı Kılıçdaroğlu. Öğrencilerin kendisine demokrasi, özgürlükler ve kadına yönelik şiddet konusunda sorular yönelttiğini söyledi. Ancak Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili soru sormadıklarını söyledi öğrencilerin. Bugün ise ağırlıklı olarak düşünce kuruluşlarını ziyaret ediyor Kılıçdaroğlu. Sabah çok erken saatlerde ilk durağı Amerikan İlerleme Merkezi adlı düşünce kuruluşu oldu. Daha sonra Washington Post gazetesini ziyaret etti. Burada 1982 yılından bu yana gazetede görev yapan Pulitzer ödüllü yazı işleri müdür yardımcısı David Hoffman'la görüştü.
Şimdi Arap Dünyası için Demokrasi adlı düşünce kuruluşu da yine bugünkü ziyaret ettiği adreslerden biri oldu. Şu sıralarsa Blockchain Derneği'ni ziyaret etmesini bekliyoruz. Buraya gelecek ilerleyen saatlerde de American Purpose dergisinin yöneticileriyle bir araya gelecek Mehtap. Yani çok bol duraklı, bol adresli bir gün geçiriyor Kemal Kılıçdaroğlu Washington temasları kapsamında. Öncelikle hemen şunu belirtelim. Biden yönetiminden bir isimle görüşmesi beklenmiyor senin de söylediğin gibi Kılıçdaroğlu'nun. Ama Amerikan siyasetinde yer alan, adaylık yarışına katılan daha önce bazı Türk kökenli Amerikalılarla görüşeceğini söyleyebiliriz yarın. Ve yarın yine Alman Marshall Fonu adlı düşünce kuruluşunda ziyaret edecek. Ve yarın akşam saatlerinde de Washington'dan ayrılacak. Hep söylüyoruz, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu en son 2013 yılında, yani 9 yıl önce Washington'u ziyaret etmişti. O yüzden bu ziyaret hem CHP açısından hem de Washington'daki özellikle Türkler açısından önemli. Türk toplumu ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle görüşmüştü 9 yıl önce geldiğinde. Ama şunu da altını çizmekte fayda var. CHP'den yapılan açıklamada Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı vizyonu kapsamında dünyanın en parlak beyinleriyle görüş alışverişinde bulunmak üzere ABD'yi ziyaret ettiği bilgisi paylaşılmıştı. Ve altı çizilen bir nokta da Kılıçdaroğlu'nun ABD ziyaretinin bilim ve teknoloji merkezi bir ziyaret olduğuydu. Ki özellikle ilk durağı Boston'da, başkent ziyareti de düşünce kuruluşları ziyaretleri ağırlıklı olarak devam ediyor. Tabii biz VOA Türkçe olarak Kılıçdaroğlu'nun Washington temaslarını adım adım takip etmeyi ve gelişmeleri paylaşmayı sürdüreceğiz. Ancak şu ana kadar buradaki Türk basın mensuplarıyla herhangi bir sohbet planlanmıyor. Ama şunun da belki altını çizmekte bir kez daha fayda var. Beraberindeki heyette yalnızca CHP'den değil, beraberinde gelen Türkiye'den gazeteciler de var. Ancak buradaki Türk basın mensuplarıyla henüz planlanmış bir basın toplantısı ya da sohbet toplantısı yok. Ama dediğimiz gibi bugün düşünce kuruluşları ağırlıklı geçiyor temasları. Yarın da yine düşünce kuruluşlarıyla görüşecek CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve akşam saatlerinde de Türk Hava Yolları'nın tarifeli seferiyle Washington'dan ayrılacak ve Türkiye'ye dönecek. İç siyasetin gölgelemesini istemiyor bu ziyareti. O yüzden de açıkçası sadece teknoloji, bilim ve düşünce kuruluşlarıyla sınırlı diyebiliriz şimdilik Mehtap.
Kılıçdaroğlu'nun Amerika ziyareti Washington'da sürüyor. Özlem Tınaz aktardı şu ana kadar olanları. Özlem, teşekkürler, kolaylıklar. NATO Savunma Bakanları Brüksel'deki NATO karargahında toplandı. Amerika Savunma Bakanlığı yetkilileri Brüksel'de Ukrayna'ya Rus saldırılarına karşı yardım konusunda açıklamalar yaptı. Arzu Çakır izledi NATO Savunma Bakanları toplantısını. Arzu, Savunma Bakanı Lloyd Austin ve Genelkurmay Başkanı da orada Amerika'nın. NATO'dan Ukrayna kaybederse hepimiz kaybederiz mesajı gelmişti dün. Bugünkü Savunma Bakanları toplantısından hangi mesajlar öne çıkıyor ve Amerikalı savunma yetkilileri neler söyledi? Söz sende.
NATO'da toplantı içerisinde toplantı gerçekleşti. Tam 30 Savunma Bakanı'nın yanı sıra bugün Ukrayna'ya destek veren müttefik 50'yi aşkın müttefikin bir araya geldiği NATO Ukrayna Savunma Destek Grubu da toplandı. İki arada Savunma Bakanları toplantısında iki arada gerçekleşti toplantı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin bu toplantıya Genelkurmay Başkanı Milley ile birlikte ve daha sonra bir basın toplantısıyla Amerika'nın pozisyonu ve toplantıda gerçekleşen kararları açıkladı. Öncelikle şunu söyleyelim, bu iki toplantının bir arada gerçekleşmesi neden önemli? Rusya hafta başından itibaren hem füze hem de dronlarla Ukrayna'nın pek çok ilini vurdu, bombaladı. Dolayısıyla Ukrayna'nın hava sahasında ciddi bir zafiyet yaşandığı ortaya çıktı. Böylece müttefikler bu hava savunma sistemini nasıl güçlendirirler? Ukrayna'ya nasıl bir hava kalkanı oluşturulabilir? Zelenski'nin de talebi bir hava kalkanı oluşturulması. Buna nasıl yanıt verilebilir? Bunun için toplantıda Lloyd Austin Ukrayna'nın hem uzun menzilli silahları hem dronlara karşı saldırıları engelleyebilmesi için müttefiklerin hava savunma sistemini bir an evvel devretmeleri gerektiğini söyledi. Ukrayna'ya, Ukrayna Temas Grubu'nun basın toplantısında da hem General Milley hem de Lloyd Austin bu konuda müttefiklerin hemfikir olduğunu, bir takım teknik engeller, karmaşık sistemler, teknolojik sistemler nedeniyle oldukça karmaşık yapıda olan hava savunma sistemlerinin devrinde bir takım gecikmeler olsa da bütün ülkelerin bu anlamda Ukrayna'ya destek vermeye hazır olduğunu dile getirdi. Almanya Savunma Bakanı toplantı sırasında Ukrayna'ya ilk teslimatların gerçekleştiğini açıkladı. Almanya'nın en son nesil savunma sistemi Iris-T SLM hava savunma sistemin ilkinin verildiğini açıkladı. 3 sistemin daha önümüzdeki dönemlerde verileceğini söyledi ama uzmanlar bu sistemlerin karmaşıklığı nedeniyle bu işin 3 yıl dahi alabileceğini dile getiriyor. Diğer taraftan Amerika Hawk füzelerine dönüş yaptı. Daha önce Soğuk Savaş döneminde kullanılan ve 2000 yılına kadar modernize edilen Hawk füzelerini Amerika 2000 yılından bu yana kullanmıyor ama müttefiklere satıyor. Binlerce Hawk sattı. Bu füzeleri geri çağırma yöntemini izleyecek Amerika. Toplantıdan böyle bir detayda çıktı. Diğer taraftan Hollanda 15 milyon euroluk hava savunma sistemi yardımı yapma taahhüdünde bulundu. Fransa Cumhurbaşkanı bu akşam bizzat açıkladı. 6 Sezar topunun yanı sıra Fransız ordusunda mevcut bulunan 6 Sezar topunun yanı sıra drone savunma sistemleri de göndereceklerini Ukrayna'ya açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanı da toplantıdaydı. Bütün bunların bir an evvel gönderilmesi çağrısını, acil çağrıyı yinelediler. Müttefikler de bir an evvel Ukrayna'nın yardımına her anlamda hem uzun vadede hem kısa vadede koşmak istiyor. Ancak bunda ne kadar başarılı olacak, teknik engeller aşılabilirse görülecek. Yarın NATO Savunma Bakanları Rusya'nın nükleer tehdidini görüşmek üzere yeniden toplanacak.
Arzu Çakır aktardı. NATO Savunma Bakanları toplantısından Ukrayna'ya destek sözü çıktı. Bir kez daha vurgulandı bu mesaj. Arzu, teşekkürler. Rusya-Ukrayna savaşı ile başlayan enerji krizi Avrupa'da özellikle Almanya'yı derinden etkilemeye devam ediyor. Berlin, Ukrayna Savaşı ve Rusya'nın doğal gazı adeta bir silah olarak kullanması sonrası son dönemin en sert kışına hazırlanıyor. Bu açıdan Rusya lideri Putin'in Avrupa'ya tedarik için Türkiye'de büyük bir doğal gaz merkezi kurabileceklerini söylemesine Alman hükümetinin tepkisi merakla beklendi. İlk tepki hayır, Rus gazı almayacağız oldu ancak kulislerde değişik senaryoların konuşulduğu haber veriliyor. Cem Dalaman Berlin'den bildiriyor.
Mehtap, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ülkesinin kış mevsimi dahil Türkiye üzerinden Avrupa'ya enerji sevkiyatına hazır olduğunu belirterek top artık onların sahasında Avrupa'da demesi Berlin'de temkinli tepkilere neden oldu diyebiliriz. Hatta hükümet adına yapılan ilk değerlendirmede Almanya'nın Rus gazını nereden gelirse gelsin almayacağı şeklinde anlaşılabilecek, yorumlanabilecek bir açıklama geldi. Ancak kulislerde yapılan yorumlarda ve değerlendirmelerde ise hükümetin gelişmeleri ve özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Rusya lideri Putin arasında yarın Astana'da yapılacak görüşmelerden çıkacak sonuçların beklenmesinin faydalı olduğu şeklindeki yorumlar ağır basıyor. Ancak ilk önce resmi değerlendirmeye bakalım. Nedendi? Haftalık basın toplantısında gelen bir soruyu yanıtlayan Alman hükümet sözcüsü Christiane Hoffmann, Berlin'in şu aşamada Rus gazı almayacağını söyledi. Hoffmann gazetecilere yaptığı açıklamada Putin'in açıklamalarını siyasi oyun olarak tanımladıktan sonra Kuzey Akım 1 ve 2 boru hatlarına yönelik olası sabotajlardan bağımsız olarak Rusya'nın artık güvenilir bir enerji tedarikçisi olmadığını ve Kuzey Akım 1'e zarar verilmeden önce bile gaz akışı olmadığını gördük. Bu nedenle bize göre bunun değiştiğine inanmamız için bir sebep yok diye konuştu ve resmi olarak Putin'in önerisine kapıyı kapatmış oldu. Ancak biraz önce de belirttiğim gibi meclis koridorlarında ve siyasi analizciler tarafından yapılan değerlendirmeler Rusya'ya karşı hazırlıksız bir şekilde yakalanarak enerji krizine sürüklenen Almanya'nın tüm olasılıkları açık tutması yönünde fikirler, görüşler ağır basıyor. Alman hükümetinin enerji konusunda bu kadar ihtiyaç içerisinde olduğu bir dönemde Putin'in önerdiği olası bir gaz tedarik merkezine hayır demenin Türkiye sınırında zaten Rus enerji kaynaklarından mahrumiyet nedeniyle aşağıya giden ekonomiyi, Alman ekonomisini daha da kötüleştireceği dillendiriliyor ve bunun toplumda giderek artan huzursuzluğu ve korkuları da güçlendireceği ve bunu halka anlatmanın zor olduğu, zor olacağı belirtiliyor. Enerji tedariki konusunda büyük ölçüde Rusya'ya bağımlı olan Almanya haftalardır kötü bir kışa hazırlanıyor. Bilindiği gibi hükümet bir dizi önlem planı üzerinde çalışıyor. Bu planlar kapsamında vatandaşlara sürekli tasarruf çağrısı yapılıyor. Ancak toplumsal huzursuzluk da hissedilir bir şekilde artıyor. Daha şimdiden ülkede bazı kesimlerin aşırı şekilde artan enerji fiyatlarının neden olduğu pahalılık yüzünden hükümete yönelik eleştirilerinin dozunun arttığı görülüyor. Kuşkusuz enerji açısından dışa bağımlı başka ülkelerde de benzer etkiler hissediliyor. Ancak Almanya gibi halkı refaha alışmış ve ekonomik kapasitesi oldukça yüksek bir ülkede ülkenin bu konuda krize sürüklenmesi gerçekten hükümetin, Scholz hükümetinin başarısızlığının sonucu olarak görülmeye başlanıyor. Daha şimdiden bu açıdan Scholz'un bundan kısa bir süre önce bu kışı tüm imkanlarla atlatacağız açıklaması da meselenin hem Almanya hem de Scholz hükümeti için ne kadar önemli olduğunu açık bir şekilde esasında ortaya koyuyor ve Scholz'un kapıları kapatmayacağı anlamına da gelebiliyor, bu şekilde yorumlanıyor. Bu arada belirtmekte yarar var. Almanya Ukrayna'ya olan silah yardımını da tekrardan güçlendirdi. Daha önce verileceğini açıkladığı 4 Iris-T SLM hava sisteminin ilk kısmını teslim etti. Alman Savunma Bakanlığı dünyanın en iyi hava savunma sistemlerinden biri olarak tanımlanan Iris'in ikisinin teslimatının dün akşam saatlerinde Polonya-Ukrayna sınırı yakında gerçekleştiğini doğruladı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada Kiev ve diğer şehirlere yapılan son Rus füze saldırıları Ukrayna'nın kendini savunması için hava savunma kabiliyetinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor şeklinde bir açıklama yapıldı ve hava savunma konusunda Almanya'nın desteğinin bundan sonra da süreceği belirtildi. Savunma Bakanı Lambrecht de biz dostlarımızı gerektiği sürece destekleriz şeklinde bir açıklama yaptı. Söz konusu sistem 40 kilometrelik bir menzile sahip, 20 kilometrelik bir irtifaya sahip ve Alman uzmanlar Ukrayna'nın elindeki diğer hava savunma sistemlerine kıyasla Almanya'nın verdiği Iris sisteminin Rus saldırılarına öncelikli olarak da Rus Hava Kuvvetleri taarruz helikopterlerine ve savaş uçaklarına karşı etkili olacağını belirtiyorlar, öne sürüyorlar.
Bu haberle Washington'dan hazırladığımız yayını tamamlıyoruz. Bu ve tüm yayınlarımızı internet adresimiz voaturkçe.com'da bulabilirsiniz. Ayrıca Twitter, Facebook ve Instagram adreslerimizde, sosyal medya hesaplarımızda Amerika ve dünyada öne çıkan haberleri videolar ve canlı bağlantılarla aktarıyoruz. Hatırlatalım. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşçakalın.